Allah'ın ibadetlerimize ihtiyacı mı var? Hayır, yok. Neden o zaman 5 kez çağırıyor bizi? Konu sadakatmiş, sadakat. Şimdi ikindi namazını düşünün. Bir insanın gününün ticaretle, koşturmayla en çok geçtiği vakitmiş. Yani dünyanın en cezbedici vaktiymiş ikindi vakti. Allah Azze ve Celle o ikindi vaktinde namaza çağırıyor mu? Çağırıyor. İhtiyacı mı var? Hayır, ihtiyacı yok. Konu ne? Sadakat. Acaba kulum kendisine en cazibeli gelen işleri, dünyayı bırakıp benim huzuruma gelecek mi? Bir gün birisi dedi ki, bu sabah namazı dedi, öğleye doğru olsa daha çok insan kılmaz mıydı? Olmaz mıydı böyle? Olmazdı. Niye olmazdı? Konu namaz değil. Haşa Allah'ın o namaza ihtiyacı yok. Konu ne? Sadakat. Konu ne biliyor musun? En sevdiğin şeyi en sevdiğine feda edebilecek misin? En sevdiğim şey ne? Uyku, uyku. O saatteki uyku. O uykuyu en sevdiğine feda edebilecek misin? Sultanım bu hediyelere ihtiyacım var. İhtiyacı yok. Konu ne o zaman? Konu sadakatmiş, sadakat. Allah Allah. Biz sabah vakti o davete gittiğimizde ne yaptık? Sadakatimizi mühürlemiş olduk. Ya Rab kulun geldi. Kapı kulun geldi ya Rab. Allah Allah. Şimdi